Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Bir duman değil bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar. Çanakkale Savaşı kahramanı olan Mustafa Kemal, Kurtuluş'un Anadolu topraklarında Anadolu halkıyla birleşerek ve topyekün savaşarak kazanılacağına inanıyordu. Bu sebeple 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan ayrılarak Samsun'a doğru yola çıktı. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. O günlerde Anadolu'nun genel görünümü perişandı. Düşmanlar bütün yurdu ele geçirmeye, yurt yavaş yavaş parçalanmaya, Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler, Yunanlılar, Ermeniler tarafından yurdumuz işgal edilmeye başlanmıştı. Kolay değildi kurtuluş mücadelesini başlatmak. Kolay değildi koca bir milleti arkana alıp Cumhuriyet Savaşı vermek. Mustafa Kemal'i Samsun'a sürgün eden zihniyet orada da peşini bırakmayacak ve onu engellemek için suikast girişiminde bulunacaktı. Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında bir fındık kabuğu gibi sallanan Bandırma vapurunda günler süren deniz yolculuğundan yeni çıkmış, onca yola yorgunluğa rağmen dimdik ayakta. Samsun'a adımını atar atmaz ayağının tozuyla kentin ileri gelenleriyle toplantılar yapmaya başlamış. Bir öğleden sonra otelin kapısında sesler yükseliyor.
Yasak diyorum ulan! Paşanın yaveri Cevat Abbas'ın karşısındaki orta yaşlı, iri yarı, pala bıyıklı esmer adam direniyor. Mustafa Kemal Paşa'yı göreceğim. En sonunda Cevat Abbas onu Mustafa Kemal Paşa'nın odasına götürüyor. Sizi bir vatandaş görmek istiyor paşam. Mustafa Kemal ise babacan bir tavırla sesleniyor. Gel bakalım evlat, bir arzun mu var? Var paşam, zatınıza söyleyeceklerim var. Haydi çekinme, söyle öyleyse. Paşam, zatınızı vurmak için vazife verdiler. Peki, vur öyleyse, yap vazifeni. Aman paşam, sen vurulacak adam mısın? Sen baş tacı olmaya layıksın. Cebinden bir tabanca çıkarıp masanın üstüne koyuyor. Git o vatan, millet hainini, padişahımızın düşmanı olan paşayı vur dediler. Ben de zatınızı öyle zannederek öldürmeye karar verdim. 3 gündür arkanızda dolaşıyorum. Bütün düşüncelerim alt üst oldu. Meğer beni aldatmışlar. Az kalsın milletin babasını vuracaktım. Senin hemşehrilerinle konuşmalarını dinledim. Baktım ki sen yalnız bizi düşünüyorsun. Bizi düşmanların elinden kurtarmak istiyorsun. Asıl hain onlar. O senin düşmanın olacak namussuzlar. Ben de artık sendenim paşam. Düşman işgalinde inleyen bir Anadolu için adım adım mücadele başlamıştır. Zorluklar engel değil, kurtuluşun yolunda hızla ilerlemek için birer kamçıdır. Eski bir araçla Havza'ya doğru yola çıkarlar. Arabanın ön tekerleğinde dingil yerinden oynamıştır ve yollar bozuktur. Araçları birkaç kez arızalanır. Her defasında aracın tamiri için beklerken kaybedilen zaman aslında milli mücadele için yola çıkanlara uzun bir zaman kaybıdır. Mustafa Kemal yol arkadaşlarına dönüp yürümeyi teklif eder ve onların cevabını beklemeden yola düşer. Araçtan inen Mustafa Kemal ve arkadaşları doğanın güzelliğine kendilerini kaptırarak bir süre dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar, güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar marşını söyleyerek yol alır. Bu yürüyüş yaklaşık 100 kilometrelik bir mesafedir. Bu anlamlı yürüyüş azim, inanç ve başarı doludur ve Cumhuriyet'in ilk adımlarıdır.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
YürüyelimArkadaşlar, yürüyelim. Bize emanet edilen bu vatanı çağın bilimine, sanatına ve kültürüne eşit seviyelere yükselterek yürüyelim. Atamızdan aldığımız azimle ülkemizi daha da ileri seviyelere taşımak en kutsal görevimizdir. Havzada alınan kararları yine atamızın kendi anlatımıyla aktaralım. 8 Haziran 1919'da Harbiye Nazırı beni İstanbul'a çağırdı. Yapılan çağrıya uymadım ve gitmedim. Ulusal örgütler kurmaya ve ulusal ayaklanmayı yönetmeye devam ettim. Kuşkusuz Meşrutiyet hükümetinin gözünde bir asi oldum. Yurdun bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ulusal bir heyetin varlığı çok gereklidir. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta ulusal bir kongrenin tez elden toplanması kararlaştırılmıştır. Bunun için bütün illerden üçer temsilcinin gönderilmesi gerekmektedir. Doğu illeri adına 10 Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bu kararlar ile Sivas ve Erzurum'da iki büyük kongre hazırlığı yapılır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Hükümeti merkeziyemiz, İstanbul hükümeti, İtilaf devletlerinin etkisi ve denetimi altında çevrilmiş bulunduğundan üzerine aldığı sorumluluğun gereklerini yapamamaktadır. Bu durum milletimizi yok olmuş tanıttırıyor. Milletin bağımsızlığını yine milletin engelleri yenme kararı kurtaracaktır. Milletin şimdiki durumunu göz önünde tutmak ve haklarının sesini dünyaya işittirmek için her türlü etki ve denetimden uzak bir milletin kurulu varlığı zorunludur. Bunun için haberleşerek her yandan gelen öneri ve milli istek üzerine Anadolu'nun görünüşte en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongrenin ivedi toplanması kararlaştırılmıştır. Bunun için bütün Osmanlı illerinin her sancağından parti anlaşmazlıkları bir yana bırakılarak yetenekli ve milletin güvenini kazanmış 3 kişinin en çabuk şekilde kongreye yetişmek üzere hemen yola çıkarılması gerekmektedir. Her olasılığa karşı bunun bir milli sır halinde tutularak gürültüye yer verilmemesi ve gerekli görülen yerlerde yolculuğun kendini tanıtmayarak yapılması gereklidir.
Doğu illerimiz adına 10 Temmuz'da Erzurum'da toplanması kararlaştırılan kongre için adı geçen illerin Müdafaa-i Hukuku Milliye ve Reddi İlhak Cemiyetlerinden seçilmiş üyeler zaten Erzurum'a doğru yola çıkarılmışlardır. O zamana kadar diğer illerimizin delegeleri de Sivas'a varmış olabileceklerinden Erzurum Kongresi'nin üyesi de uygun göreceği zamanda genel toplantıya katılmak üzere Sivas'a hareket edecektir. Bu maddelere göre temsilcilerin müdafaa-i hukuku milliye cemiyetleri ve belediye başkanları ve diğer şekilde seçilmesiyle hareketleri hakkındaki delalet ve vatanseverliklerini ve isimleriyle hareket zamanlarının telgrafla bildirilmesini rica ederim. Bu telgrafın gelişinin hemen bildirilmesi rica olunur. Erzurum Kongresi bugün Erzurum Kongre Müzesi olarak hala hizmet veren Ermeni Yatılı Kız Okulu'nun küçük bir salonunda 23 Temmuz 1919'da başlar. Çeşitli illerden gelen 63 temsilci ile yapılan kongre tam 14 gün sürer. Kongre bitiminde alınan kararlar önemlidir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Yabancıların topraklarımıza girmesine ve işlerimize karışmasına karşı ulus birlikte direnecek ve kendini savunacaktır. İstanbul hükümetinin gücü yetmezse amacı gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri ulusal kongrece seçileceklerdir. Yabancı devletlerin güdümü ve koruyuculuğu kabul olunamaz. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar bir an önce hayata geçirilmeliydi. Duracak ve boşa harcayacak tek bir gün bile yoktu. Erzurum'un hemen ardından ikinci kongrenin yapılacağı Sivas'a doğru yola çıkıldı. Ne var ki yollar uzun, meşakkatli, bir o kadar da tehlikeliydi. Erzincan Boğazı'nı geçer geçmez yollarını jandarma erleri keser. Heyecanlı ve telaşlı bir halde yolun ilerisinde bir grup eşkıyanın yolu tuttuğunu ve onların gidip yolu temizleyene kadar tekrar Erzincan'a dönmelerini rica ederler. Mustafa Kemal'in önünde iki seçenek vardır. Ya geri dönüp günlerce yolun güvenli hale gelmesini beklemek ya da tehlikeyi göze alarak yola devam etmek. Nutuk'ta kararını şöyle ifade eder. Yürüdük, Boğaz'ı geçtik ve 2 Eylül günü Sivas'a vardık. Halkın şehrin çok uzaklarından başlayan büyük ve parlak gösterileriyle karşılandık.
Sivas Kongresi'nde, Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar daha genişletilmiştir. Kurtuluş Savaşı öncesi son kongre olması bakımından çok önemlidir. Bu kongreyle artık halkın bütünlüğünü kapsayan faaliyetler hayata geçirilmeye başlamış, Milli Meclis'in temelleri atılmış ve halkın kendi kaderini tayin edeceği milli mücadele başlatılmıştır. Bu hareket 9 Eylül 1922'yi doğuran sürecin başlangıcıdır ve arkasından 29 Ekim 1923 ile taçlanmıştır. Mustafa Kemal Samsun'a doğru yola çıkarken yapayalnızdı. Ama milletinin desteğini alacağına adı gibi emindi. Her dakika çoğaldılar Mustafa Kemalciler. Artık onlara verilen ortak ad, bir nefes, bir yürek, bir isyandı. Şimdi 19 Mayıs'ın 101. yılını gururla yaşadığımız bu yılda ve gelecekte içimizde bağımsızlık ruhuyla yürüyelim arkadaşlar.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.